Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sizlerin de özel isteği üzerine özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim hattından bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64 arkadaşlar. Videomun altında da açıklama kısmında yine WhatsApp iletişim numaramı bulabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şöyle göstermek istiyorum. Evet. Aa, bugün çok aydınlık görünüyor içi. Ha? Maşallah. Işık yansıması demek ki. Bugün çok güzel görünüyor. Sevgili dostlarım, videolarımı beğenerek, abone olmayan arkadaşlar da abone olarak destek olursa gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bunun için sizden hiçbir ücret talep edilmiyor. Orada iki tane tuş var. Beğeni ve abone, hepsi bu kadar arkadaşlar. Bu da bizim emeklerimizin karşılığı oluyor. Evet sevgili arkadaşlarım, böyle içinizde bir ferahlık, bir rahatlık görüyorum. Maşallah diyeyim. Böyle bir sıkıntınızla ilgili güzel bir haber alacaksınız. Yüreğinizde böyle bir rahatlama olacak. İçinde K harfi olan birinden ya da bir şehirden, bilmiyorum bir firma bile olabilir. Güzel bir haber alıyorsunuz arkadaşlar. Adının içinde K harfi var ve A harfi var sevgili dostlarım. Böyle bir yüreğiniz ferahlayacak. Oh be diyeceksiniz. Bir rahatlamaya geçeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da büyük bir arazi. Arazinin içinde tek bir tane ağaç var. Bakın, büyük bir arazi, tek bir ağaç. Sen böyle her şeyden umudunu nasıl söyleyeyim sana, yani elini ayağını çekmişken diyeyim, böyle kocaman bir arazinin ortasında bir ağaç olur ya, bir umut, bir gölge. <clears throat> Yani gidersin, hiçbir şey yoktur ama o ağacı görürsün ve onun altında kızgın bir güneşin olduğu zaman da onun altına girersin, böyle ferahlık, bir gölgelik. İşte hayatınıza böyle biri girecek sevgili dostlarım. Yani siz böyle her şey bitti gitti derken hayatınızda bir gölge, bir ağaç, bir güzel olay olacak. Yani bu senin yaslanacağın bir insan olabilir. İşsizsen güzel bir iş, beklediğin güzel bir haber varsa, çalışmak için gitmek istiyorsundur ama haber gelmiyordur, kağıdın olmuyordur, pasaportun olmuyordur. Yani sana böyle altında nefes alacağın yeşil bir ağacın olacak. Bir umudun yeşerecek. Bunu söyleyebilirim. Yani nefes alacaksın. Anladın mı? Umudun yeşerecek. Bu çok güzel bir şey. Allah herkese nasip etsin sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da biri sizi bir konuda daha önce uyarmış. Bak, o kişi böyle, buna inanma gibi. Bak tam şurada duruyor. Bak tam karşında duruyor. Böyle büyük büyük de konuşmuş. İnanma ona. O kişi <clears throat> karakteri bu.
Daha önce bunu bunu yaptı ya da o insan böyle bir insan, buna inanma diyerekten sanki böyle bir seni uyarmış diyebilirim. Ama sen bunu kulak arkası atmışsın. Bunun söylediği lafın gerçek olduğunu öğrenebilirsin bugünlerde bak. Yani o gün kulak ardı etmişsin ama ya keşke dinleseydim. Bak onun hakkında bana bunu bunu söyledi. Bu senin arkadaşın olabilir, annen olabilir, anladın mı? Sana öğüt nasihat vermiş birisi olabilir. Ya da hiç tanımadığın birinden bir mesaj geldi. Bu kişi böyle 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 dedi ama sen aa seviyorsun ya, yok öyle değildir. Ya da bir iş kuracaksındır. Ya orada böyle yaptı, burada böyle yapmaz dediğim birinin gerçek yüzünü göreceksin. Bugünlerde böyle bir olay gelecek başına. Aman ha dikkat, Allah korusun yine de. Evet sevgili dostlarım, burada iş yaşamınızla ilgili daha önce yaşadığınız bazı olumsuzluklar var. Bakın. Birisi ya hakkınızı yedi ya ayağınızı kaydırmaya çalıştı. İşle ilgili, böyle iş yeriyle ilgili bir olumsuzluk olmuş. Şu anda böyle sanki orayı gözlemliyorsun bak. Ama şunu da söyleyebilirim sana. Senin hakkını yiyenlerin haklarının yenildiğine şahit olacaksın. Özellikle böyle suratı uzun, saçları böyle belirgin. Ya belirgin dediğimde bakın ya keldir ya böyle daha sert bir saçı vardır. Anladın mı? Yani göze çarpan sık bir saçı vardır ya da keldir. Saç belirgin dediğimde burada uzun yüzlü 1.70 boylarında birisi arkadaşlar. Bu insandan uzak durun. Bu insana dikkat edin. Bu insanın çünkü bir tane yüzü yok, iki tane yüzü yok, üç tane yüzü yok. Anladın mı? Yani sana ayrı söyler, gider ona ayrı söyler. Onun gazına gelip de sakın işini aksatma. Sakın gidip kimseye çatma. Sakın müdürlerinle aranı kötü tutma. Seni öne koyar, kendisi arkada sinsi sinsi bir kenarda durur. Ama yani etliye sütlüye değmeden kendi işini yürüten birisi arkadaşlar. Burada da bir kadın var. Bakın bu kadın da yine aynı şekilde davranan bir kadın arkadaşlar. Yani sizin işinizde gücünüzde lütfen kimseye ödün vermeyin. Yani gidip de <clears throat> amirini memurunu gidip de yanındaki arkadaşına söyleme. Çünkü sen onun yüzünü tanımıyorsun. Yapma. İşinden rahat, işinden gücünden olursun. Bunu yapma. Ama sen bilirsin. Uyarı benden yani. Senin bileceğin iş. Evet sevgili arkadaşlarım, burada bir akrabadan bir haber alacaksınız. Yani ayaklar bağlı olunca ben akraba diyorum. Bir akrabadan bir haber alacaksın. Bu haberle ilgili memnun olacaksın yalnız bak. Niye memnun olacaksın biliyor musun? Sana yapılan haksızlıkların onlara da yapıldığını duyacaksın. Hak yerini bulmuş diyeceksin ama yine de beddua da etmiyorsun, dua da etmiyorsun. Yani Allah işini bilir diyeceksin. Anladın mı? Yani sana bir haksızlık yapılmış. Ben bu 3 sene önce de olur, 5 sene önce de olur, 5 ay, 5 gün önce. Ben bir gün önce bile geçmiş diyorum biliyorsunuz.
Bunların başına bir olay geldiğini duyacaksın. Ama size bir haksızlık yapılmış. Ya sana yapıldı, ya babana yapıldı, ya annene yapıldı. Size bir haksızlık yapılmış. Bunların duyduğunda yine oh olsun demiyorsun. Ben Allah'a havale ettim, Allah işini bilir diyeceksin. Ama böyle bir akraba ile ilgili bir akrabadan bir haber duyacaksın. Yakındır yani. Senin hakkını yiyenlerin haklarının yenildiğini duyuyorsun. Evet sevgili dostlarım, burada da biraz böyle <clears throat> iç dünyanızda biraz karmaşa var. İç dünyanızda biraz karmaşa var. Bir gitgellerin oluyor. <clears throat> Bugün çok mutlu olabilirsin. Ama akşama doğru fikrin değişiyor. Birinden böyle ya bir şüphe ediyorsun, ya bir haber alıyorsun, ya bir şey görüyorsun, ya bir şey duyuyorsun. Senin bütün dünyan hop böyle mutluyken seni dibe çat diye vuruyor. Anladın mı? Ama bu senin biraz da iç dünyanın kargaşası. Bak sen resmen böyle kaos arıyorsun. Yapma. Kaos arıyorsun. Yani küçücük bir şey bulayım da ben bunu böyle ip sökülür yani böyle kazaktan. Ben bunu bulayım, peşine gideyim, peşine gideyim. Niye sen bu kadar değersiz misin? Niye, niye? Niye yani? Kesin yani ben bunu görüyorsam sen kocanın peşindesin ya da sevgilinin peşindesin. Yani niye böyle bir şey yapasın? Ya sen bu kadar değersiz misin? Bırak, sal, sal, sal. Zaten sen böyle üstüne düştükçe şey yaptıkça o kendi bir şey sanıyor. Sal, ne hali varsa görsün ya da bu adam pişmandır ya da bu kadın pişmandır. Bakın genel bakıyorum ama bir şey yaşanmıştır, pişmandır ama sen getirip sürekli aynı şeyi onun önüne koyarsan, getirip aynı şeyi onun önüne koyarsan, affedersiniz ama hem huzurunu kaçırıyorsun, hem kendi huzurunu kaçırıyorsun, hem de eşeğin aklına karpuz kabuğu getiriyorsun. Yani o unutmak istediği, belki pişman, üstünü örtmek istediği şeyleri sen onun önüne getirirsen, yani sürekli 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 yapmayacaktım ama yapıyorum işte gibi bir konuma gelebilir. Lütfen bunu yapmayın arkadaşlar. Yani yine burada bir ip söküğü yakalamışsın ama iç dünyanı, kendini, enerjini mahvediyorsun. Yapma bunu. Önüne getirme, yüzüne vurma, kendi yaptığından kendi utansın. Anladın mı? Senin yüzüne baktıkça kendi utansın. Bu niye konuşmuyor? Unuttu mu, unutmadı mı? Ne planlıyor? Anladın mı? O merak etsin, o koşsun yani. Bak yine, bak yine ben başladım. Neyse kusura bakmayın. Böyle sinirlenince başlıyorum yani. Evet arkadaşlar, burada bir arkadaşınla bir araya geleceksiniz. Uzun süredir görüşmediğin bir arkadaşınla bir araya geleceksin. O çok anlatacak. Onun ağzı açık. Sen susup dinle. Sen susup dinle. Çok anlatma. Aileni çok anlatma.
Sevdiğini anlatma, eşini anlatma. Hiç kimse yoksa yalnızsan yalnızlığını anlatma. Çünkü o arkadaşın kuyruklu birisi. Senden gidecek o lafları başkasına götürecek. Arkasına kuyrukla geliyor. Uzun süredir görüşmediğin bir arkadaşın. Bak dostun demiyorum. Dost ayrı bir şey. Arkadaşın. Ama anlatma. Götürüp anlatacak çünkü. Bak bundan emin ol. Kuyruk var arkasında. Ben bunu görüyorum. Yalnızsan hiç kimse yok hayatına geldi. Ya ben yalnızım, mutsuzumu bile anlatma. Kocamla kötüyüm, iyiyim. Anlatma. O çünkü soracak sana, ne yapıyorsun? Nasılsın? Sen de çevir çevir ona sor. Onu anlattır yani. Biraz akıllı olalım bayanlar lütfen. Her şeyi herkese anlatılmaz öyle. Ondan sonra da <clears throat> küsler anlatır, barışınca utanır. Anladın mı? Hakaret ederler. Acaba söylerler mi diye utanır. Yapmayın, anlatmayın herkese her şeyi. Evet sevgili dostlarım, burada da bir ikiye bölünmüşlük var. Yani hanenin içinde bir ikiye bölünmüşlük var arkadaşlar. Bir taraf temiz, bir taraf karanlık, bir taraf iyi, bir taraf sorun. Ama bakın burada da ışıklar açmaya başlamış. Bu sorunlar hanenizin içinden inşallah gidecek. Huzursuzluk evet, sıkıntı evet. Ama bak bir taraftan aydınlanmaya başlamış. Hiç merak etme, inşallah her şey yoluna girecek sevgili dostlarım. Arkadaşlar burada bir kadın sürekli dua ediyor. Yani İnşallah yani size edilen bir duadır bu. Sizin ettiğiniz bir duadır bu. Bu kadının duaları kabul oluyor sevgili dostlarım. Burada da büyük bir kısmet yakalıyorsunuz. Bakın büyük bir balina var. Hanenize büyük bir nasip kısmet giriyor. Maddiyatla ilgili ya da <coughs> çocuklarınızın geleceğiyle ilgili, maneviyatla ilgili ya da rahatsızsındır, hastasındır, iyi haber beklediğin bir hastan vardır. Yani büyük bir nasip, kısmet, maddiyat, maneviyat bunun hepsi içindedir sevgili dostlarım. Alacağın öyle güzel bir haber vardır ki çocuğunla ilgilidir, eşinle, annenle, babanla. Bu sana dünya kadar para verseler onun kadar mutlu edemeyecek bir olaydır. İşte böyle algılayın. Hani bu nasip, güzel bir haber, güzel bir kısmet gelecek inşallah sevgili dostlarım. Arkadaşlar burada da eminim yine eşi uzakta olan bayanlar beni izliyorlardır. Burada bir güneş gördüm bakın. Eşi cezaevinde falan olan varsa ya da çalışıyordur, parasını alıp bir türlü gelemiyordur. O da olabilir. Hani onları derleyip toplamaya çalışıyordur. Burada büyük bir güneş, büyük bir yol, parmaklık var. Onun için söylüyorum arkadaşlar. Barikat var, sınır, cezaevi, barikat, bunlar için söylüyorum dostlarım. Çok yakın zamanda hanenize güneş doğuyor. Seyreyleyin görün. Tamam mı? Hadi hoşçakalın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.